Havuza yaptığımız gün hemen girebilir miyiz?
Aga.
Diyorum kim bu?
Bademi ve zeytin yaprağını dediğim gibi ben satışa koyuyorum. Tam olarak Çanakkale'liyiz, Ege'liyiz.
Evet dostlar, cevizleri toplayacağız demiştik fakat
O yüzden siz siz olun. Badem, ceviz ve fındığı.
iki tane çok güzel röportaj için görüşme yaptık.
Görüşme yap.
Baba, bahçemizde şu an kaç tane badem ağacı var tam olarak?
Evet dostlar, bugünkü hasat önümüzde. Şimdi aşkım kaytarmak yok, hepsini alacaksın.
Kantay.
<laughs> Hepsini topla.
Günaydın aşkım.
Günaydın. Herkese günaydın. Kahvaltı hazırlıkları. Biz böyle her sabah bahçemizden sebze, meyve artık ne varsa topluyoruz. Ben bugün sebzeleri birazcık topladım. Domates, patlıcan vesaire. Babam da incir toplamış. Çok seviyoruz incir.
Burada dostlar. İncir ve üzüm toplamış.
Evet.
Hızlıca bir kahvaltı edip bugün işlerimiz çok yine.
Evet, çok fazla işimiz var. Evden de dışarıya gitmemiz gerekiyor.
O zaman aşkım kahvaltı ne kadar hazır? Bir bahçede kahvaltı ederken çünkü günü planlayalım.
10 dakika falan hazır ol.
Bugün biraz yoğunuz.
Mama sen geldi.
Evet, senin mama sandalyen var. Şu ekmeği alsana babama.
Ya.
Almayacağım. Bak sana süt de getirdim ben.
Hop, ağaçların arasında. Geç bakalım.
Amca olsun.
Aynen.
Afiyet olsun sana da kızım. Ne istersin, ne vereyim sana? Domates vereyim mi? Domates. Peki bu yeşil ağaçlardan ister misin? Bak.
Bak bunlar çok sağlıklı mı ya?
Bahçemizin rokaları onlar.
Roka ister misin? Tadına bakmalısın bence.
Tadına bak, evet.
Evet, ne yapıyoruz bugün şimdi?
Sen ne yaptın bugün? Domates mi topladın?
Domates, biber, patlıcan işte ne varsa topladım birazcık olanları da. Domatesleri ne yapacağız o kadar çok domates? <laughs> Ne yaparak başlasak?
Salça mı yapacağız? Ne yapacağız?
Sos mu yapsak?
Salça yapacak kadar çok değil, sos yapabiliriz.
Sos yapalım ya.
Sos yaparız.
Sos yapabiliriz.
Sos bir de domates çorbasına falan çok hızlı iyi oluyor.
Tamam, bugünkü işimize bir odaklanırsak baba, şu havuz için malzeme almamız lazım. Onun için istiyorsan hızlıca bir Ayvacık'a gidip gelelim. Bizim ikametgahları da almamız lazım.
Biz gelecek miyiz?
Evet.
Birlikte gidelim. Hani senin de çünkü
Tamirci.
Aa, benim telefon da geldi.
evet, telefonun da var. PTT'ye de uğramamız lazım.
Tamirde.
Tamirci oluyor.
Olur.
Aslında onun yerine biz alabiliriz. Çocuklarla istek etmesek
Tamirci.
Yani gelmek istiyorsan gel, istemiyorsan ben babamla
Babacığım.
Onlar memnun oluyor ya.
gider gelirim.
Tamirci.
Arabaya binmek istiyor musun?
arabada tamam.
Aha.
Tamam, istiyorlar. Ondan sonra da 1.30'da şeye yetişsek, postaneye, elektriğe uğrasak 3.30-4 gibi buraya geliriz.
Postaneye yetişsek
Hızlıca badem ve şey mi toplayacaktık bugün, ceviz mi?
bademleri ve cevizleri toplamamız lazım.
Bademleri ve cevizleri toplayacağız, tamam.
Artık iyice döküldüler.
Havuza başlayacak mısınız?
Bugün havuza başlamayız da malzemesini alalım, parçasını.
Malzemesini alırız.
Bir şey söyleyeceğim. Havuza yaptığımız gün hemen girebilir miyiz?
Giremeyiz.
Yok, bir iki gün.
Ya.
2 gün kuruması lazım.
Çünkü taşları sökeceğiz. Değil mi? Söktüğümüz yere yeni onun çimentosu gibi bir şeyin yapıştırıcısını, ilacını sürüp yapıştıracağız.
İlacından sürüp
Aynı gün mü yapıştırıyoruz peki?
hemen yapıştırıyoruz.
Hemen yapıştırıyoruz. Onun yapışmasını bekleyeceğiz.
Mia. Ama çok az kaldı, havuz tamamlanacak. Bak istediğinde girebilirsin.
Ama haftaya gireriz herhalde artık havuza.
Kesin gireriz ya.
Yaz bitmeden hani kaçırmayalım onu ya.
Yaz bitmeden bir havuza girelim.
Ya yaz bir daha çok var yazın bitmesine.
Ne zaman baba burada soğuk?
Ekim, Kasım'ın 15'i falan ya.
Ne?
Hı.
Of, Sakarya'yı düşünsene Deniz.
Bitti.
Hani Sakarya'da yağmurlar başlar bir ay sonra falan herhalde, değil mi?
Afiyet olsun.
Ha keşke yağmur yağsa ama
Ama soğuk da oluyor.
Soğuk oluyordu orası.
burada soğuk olmaz yani.
Denize girebileceğin gibi olmaz Karadeniz ya herhalde.
Ben şöyle söyleyeyim. Biz geçen sene 15 Eylül'de taşındık.
Koyamam.
Taşındıktan sonra hep soba yaktık.
Evet doğru.
Hep soba yaktık yani. Gündüz yakmıyorduk. Gündüz sıcak oluyordu. Ama akşam mutlaka hani bir defa yakıyorduk.
Evet.
Bir yakıyorduk, sönüyorduk, evi bir ısıtıyordu.
Ya Kasım'ın 15'inden önce burada katiyen soba yanmaz. Hani büyük konuşmayayım ama Noah falan diyorlar bu sene.
Al bebeğim.
Süper El Nino varmış bu sene. Bilmiyorum ne derece doğru.
Odunumuz var ya, bayağı var yani.
Bir yer yapalım. Çatılı böyle bir şey.
Aslında odunlar için de bir yer yapmamız lazım. Yani
Onun için de bir şey alacaksak bugün alalım o zaman.
Aa, malzeme.
Yoksa aşağı tarladan şeylerle yapabilir miyiz onu?
Ay başka ne vardı?
nelerle?
Acaba ne bileyim artan bir kümes yapacağız, bir şey yapacağız.
Bakarız. Bakarız.
Birkaç eksik de var.
Ne gibi?
Anneciğim.
Bam bam gel.
Karnım ağrıyor.
Gel.
Neden?
Yavaş yavaş.
Patates, karabiber, soğan, kuru soğan.
Tamam, patates, karabiber alacağız. Soğan. Mama falan eksik yok. Bunları yeni aldık.
Yola çıktık. Şu an Ayvacık'a doğru gidiyoruz. Önce PTT'ye, oradan TEDAŞ diyecektim. Buradaki ne oluyor baba?
Özel idareye uğrayacağız.
Özel irade,
Adres güncellemesi yapacağız. Oradan adres güncellemesini alıp elektrik idaresinden faturamızı alıp nüfus müdürlüğüne gidip kaydımızı yaptıracağız.
ikametgah kaydımızı yaptıracağız. Bir de havuz için malzemeler alacağız.
Havuz için malzeme alacağız.
Hadi bakalım, bugün Ayvacık'ta işimiz çok.
Bambo! Dado! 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 Ulan elleme lan her şeyi. Her şeye maydanoz olma lan. Her şeye, her şeye, her şeye maydanoz olma lan. Her şeye maydanoz.
Anne PTT'ye gitti dostlar. Biz arabadayız. Biz de Mia ile buradayız. Değil mi aşkım?
Evet.
Oh canımın içi.
Ya.
Çocuklar merak etti, gelip bakayım dedim. Aga.
Diyorum kim bu? <laughs>
<laughs> Bir aldın telefonu. Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakalım. İnşallah. Sorunu çözülmüştür.
İnşallah. Bir pazar videosu da yapalım bir ara. Gelelim pazar fiyatları.
Yapalım ya, evet.
Geç oradayız. Oh. Çok bekledin mi? Var mıydı sıra? Vardı sanki biraz.
Vardı biraz sıra. Bir de şey, yani küçük yerler olduğu için çok fazla şey yok. Çok gişe yok çalışan.
Tek kişi.
Tek gişe. Verebilirim istersen cüzdanını, telefonunu.
<laughs> Evet, şimdi nereye gidiyoruz dede?
İl Özel İdare'ye adres güncellemesini almaya gidiyoruz.
Geçen gün biz gelmiştik aslında nüfusa buradan da E-Devlet'ten yapılmıyor çünkü il değiştirince olmuyormuş E-Devlet'ten. Burada da bizden fatura istediler ama adresler de değişmiş. O yüzden böyle biraz uğraşmalı oldu ama neyse bugün hallediyoruz gibi duruyor.
Aa, ona da yapacağım. Neden? Sadaka nedir? Kaç lira, lira lira. Ya bakalım bana. Hadi bakalım şuna tut bakalım. 200 lira.
Evet. Senin de yeni aldırıyor olmanı garipsedim sanki. Seninki burada diye biliyordum
Yok, benim İstanbul'daydı şimdiye kadar.
ben. Artık hepimizin yeni evimizde.
Evet, aynen. İnşallah.
Evet dostlar, artık tam olarak Çanakkale'liyiz, Ege'liyiz. Adresimizi de burada değiştirdik. Şimdi badem toplamaya, bademle ceviz toplamaya hızlıca eve doğru geçeceğiz.
Evet dostlar, cevizleri toplayacağız demiştik fakat babam cevizlerin ortalama bir hafta 10 gün daha beklemesi gerektiğini söyledi. Daha çok yeşil, birazcık daha renginin dönmesi gerekiyormuş.
O yüzden bugün badem toplayarak devam.
O nedenle bugün badem toplayarak devam edeceğiz.
Yolculuk nasıldı Filiz? Araba yolculuğu çocuklarla her zaman yorucu oluyor değil mi? <laughs>
Yorucu oluyor. Bir de tahmin ettiğimizden uzun sürdü ya. İşlerimizi halletmemiz o yüzden <laughs> biraz yorucu oldu.
Neyse ama şükür artık hallettik.
Halloldu. Evet, artık ikamet.
Aynı şeyi dedim artık, dedim Çanakkale'liyiz, Ege'liyiz.
Evet, artık ikametgahımız burada.
Şimdi sevgili arkadaşlar, badem aynı cevizde, fındıkta olduğu gibi bazı uçucu yağlar içeriyor. Bu uçucu yağların içerisinde de vitaminler, mineraller, çeşitli amino asitler ve diğer oligoelementler var. Ama bademi eğer kırarsanız ve ya da kabuklarından ayıklarsanız diyeyim daha doğru olacak. Kabuklarından ayıklarsanız bu kabuğunu kırıp da bekletirseniz bütün o yağlar havaya karışıyor, uçuyor. Hiçbir şey kalmıyor bademin içinde. Ayrıca badem olsun, ceviz olsun, fındık olsun kavrulduğunda besinsel değerin yaklaşık %80'ini kaybediyor. Hiçbir şey kalmıyor gibi bir şey. O yüzden siz siz olun, bademi, fındığı, cevizi kabuklarını kırar kırmaz kavurmadan, hiçbir şekilde işleme tabi tutmadan doğrudan doğruya yiyin. Yani yiyeceğiniz kadar, evet, çiğ olarak tüketin, çiğ olarak tüketin ve kırar kırmaz aynı gün içerisinde tüketmeye çalışın.
Çiğ olarak tüketin yani. Biraz meyve suyu gibi o zaman. Sıktıktan sonra bir faydası kalmıyor, hemen tüketmek lazım.
Yani evet. Çünkü bunların içinde demin söylediğim gibi yağlar var, uçucu yağlar var. Onlar gittiği zaman besin değeri kayboluyor. Bir de kavurursanız üstüne üstlük hiçbir besin değeri kalmıyor. Yani sizin kuru yemişçilerden aldığınız kavrulmuş bademler, kavrulmuş fındıkların neredeyse hiçbir besin değeri yok. Bunu bilesiniz.
Sadece lezzetli.
Lezzetli. İşte lif özelliği var.
Abur cubur olarak.
Lif özelliğini tabii ki kaybetmiyor ama bütün vitamin, mineral ve diğer uçucu esansları, uçucu yağların havaya karışmasına sebep oluyor. O yüzden siz siz olun. Badem, ceviz ve fındığı kırdığınız gibi kavurmadan tüketin.
Baba, bahçemizde şu an kaç tane badem ağacı var tam olarak?
20 tane falan, tam saymadım ama o civarda olması lazım.
Oh.
Şimdi yani 20 tane badem ağacı mı toplayacağız?
Evet.
Hadi bakalım. <laughs> Zevkli mi Filiz?
Hepsini bugün mü? <laughs> Güzel ya.
Şimdi esas yere dökülenler de var.
Bence güzel.
Ben de kamerayı bırakıp size katılacağım.
Yüksekleri nasıl alacağız?
Sopayla vuracağız.
Sopayla vuracağız. İlk önce alttakileri toplayalım.
Vuracağız. Tamam.
Tabii dostlar, biz şu an 20 ağacı birden toplamayacağız. Sadece bu ağacı toplayacağız bugün. Ama bu hafta içinde de tüm ağaçları bitirmemiz gerekiyor. Çünkü zaman geçiyor. Bunları toplayıp diğer işlerimize odaklanmamız lazım. Hadi aşkım, kaytarmak yok. Hepsini alacağım.
Kantay.
<laughs> Hepsini topla.
Heh. Çek çek. Güçlü, evet.
Bak burada da var tatlım. Bunları da alabilirsin. <laughs>
Onların hepsini alabilirsin.
Evet. Şuralarda da varmış.
Yani Filiz, kendi yediğin, yiyeceğin daha doğrusu bademi toplamak nasıl bir duygu?
Hiç daha önce badem ağacı toplamamıştım. <laughs> Bu da ilk oldu. Güzel bir duygu yani, ürettiğimiz her şeyi toplarken aynı şeyi hissediyorum. Tabii bu ağaçların bakımında tamamen babam ilgilendi. Şimdiye kadar bizim bir katkımız olmamıştı. Diktiği bütün ağaçlar için, bu güzel bahçe için tabii ki babamıza teşekkür ediyoruz. Buradan sonra artık bakımını biz yapacağız.
Seneye bakımını biz devralıyoruz.
Evet, biz yapacağız. Bazı işte ağaçlara bakıyoruz, neyin neye ihtiyacı olacak, ne yapabiliriz? Öğrenmeye ve denemeye devam edeceğiz. İnşallah daha da güzelleştirmeye çalışacağız babamın yaptıklarını.
Evet dostlar, bugünkü hasat önümüzde. Daha da var ağaçta değil mi Filiz? Komple bittiği söylenemez.
Daha yapılacak iş çok da hani artık hem çekim için gün kararıyor.
Hava kararıyor.
Hem de bizim için bayağı yorucu ve hareketli bir gün oldu. Doğru mudur?
Doğrudur. Şimdi buradaki badem bizim 20 tane badem ağacımızın ağaçlarından bir tanesinin yarısı değil mi baba?
Evet.
Şimdi baba sen biliyorsun, ben önceden de hani biliyorum hep böyle iki çuval falan badem gelirdi de ortalama ne kadar badem çıkıyor burada ağaçlardan?
Ya şimdi bir ağaçtan yaklaşık 15 kilo falan çıkar. Toplam 200-250 kilo badem çıkar.
200-250 kilo badem çıkar. Biliyorsunuz Sevgi Köyü altında geçen sene şeker pancarı pekmezi, fındık, erişte, ne bileyim tarhana, mısır unu, taş değirmende mısır unu çektirmiştik, mısır unu gibi ürünler satmıştık.
Tarhana.
Bu sene de Sevgi Köyü'nün o kısmını aktif hale getirmek istiyoruz. Şimdi zeytin hasadından sonra inşallah burada zaten zeytinle ilgili birçok ürün ekleyeceğiz. İşte zeytininden zeytinyağına, yeşil zeytinine, zeytine turşusuna, sabununa, yani zeytinle ilgili ne kadar şey varsa ekleyeceğiz. Ama büyük ihtimal Sevgi Köyü'ne ekleyeceğimiz ilk ürün bu bademler olacak ve zeytin yaprağı olacak.
Evet, zeytin yaprağı çayı gerçekten çok faydalı ve şifalı bir çay. Onunla alakalı daha detaylı bilgi veririz. Pandemi döneminde kıymeti anlaşılan <laughs> şifalı bitkilerden biriydi. Çünkü bağışıklık üstünde çok güzel etkileri olduğunu ve aslında kilo verme noktasında da böyle çok kullanılan bir şey olduğunu okumuştuk ama babam belki konuya biraz daha hakim olabilir zeytinin içinde biri olarak.
Evet baba, senin bilgin var mı zeytin yaprağı ile ilgili?
Karaciğer üzerinde etkili olduğu söyleniyor bilim adamları tarafından. Kolesterolü düşürdüğü söyleniyor. Bunun yanında bir sürü başka faydaları da var ama biz şimdi burada tıbbi bir program yapmadığımız için bu konuları
Öyle söylemek zaten olmaz.
çok fazla söylemek istemiyoruz, dillendirmek istemiyoruz.
Yani isteyen herkes araştırabilir.
Araştırabilir ve zeytin yaprağının ne kadar faydalı olduğunu yetkili ağızlardan çok rahat bir şekilde öğrenebilir. Örneğin o Doktor Osman Yörükoğlu var, Profesör Doktor Osman Yörükoğlu, onun kanalında ve Osman Müftüoğlu'nun kanalında çok bu konuda fazla bilgi var. Buradan daha gerçekçi, daha ilk ağızdan bütün bilgileri öğrenebilirler zeytin yaprağı hakkında.
Dostlar şimdi başlıktan da videonun başlığından da anlayacağınız gibi aslında buradaki tatil bitti. Aslında bir tatil de yoktu. Biz hep arkada çok fazla çalışıyorduk. Hem video çekimleri olsun, taşınma olsun, buraya yerleşme, burayı bize göre adapte etme olsun. Babamdan ufak ufak bahçe işlerini <laughs> öğrenme olsun. Babam sağ olsun çocukları çok üstümüzden aldı.
Değil mi? Özellikle video çekerken falan çok rahat ediyoruz. Hemen Murat Deniz'i hamağa alıyor, Mia'yı denize götürüyor falan. Güzel oldu o ilişkileri.
Bu arada da geldikten sonra bir tane çok güzel bir röportaj yaptık. İki tane çok güzel röportaj için görüşme yaptık.
Görüşme yaptık, evet.
Onun dışında neredeyse bugün bir mesai saati kadar bir <laughs> süreyi burada işte ne denir o, ikametgahımızı almak için
İlk işleri için.
Çok saçma bir şey için harcadık.
uğraştık. Çok, evet, çok prosedür bizi çok oyaladı bugün.
Çok saçma bir şey için harcadık gerçekten.
Yani hani bu tip işlerle de uğraşınca bahçe işlerine ancak artık giriş yapıyoruz diyebiliriz ama tam gaz giriş yapıyoruz. Çünkü önümüzdeki günler bizim için bahçe anlamında çok hareketli ve yoğun geçecek.
Şimdi yine sayarsak baba, kışlıkları ekmemiz lazım. Sera yapmamız lazım. Bademleri toplamamız lazım.
Cevizleri toplamamız lazım.
Cevizleri toplamamız lazım. Havuzu tamir etmemiz lazım.
Salça yapmamız lazım.
Salça yapmamız, o şey domates sos.
Domates sos
Domates sos yapmamız lazım.
Domates sosu.
Yapılacak o kadar çok iş var ki zaten kışlık odunu hazır, aynen
Kışlık odunumuz hazır ama onları kesmemiz, istiflememiz lazım.
ve yer yapıp, evet.
depolamamız. Bir eşek yapıp gene ben o eşekten kurtulamıyorum. Motorlu <laughs> testlerimiz vardı ama ben öyle hatırlıyorum.
Var, var, var.
Tamam, onunla hepsini keseceğiz. Yani hem kışa hazırlanmamız, hem bahçemizde daha güzel şeyler yapmamız, hem buraya daha çok adapte olmamız, hem de sonuçta şimdi annem babam burayı bu kadar güzelleştirmiş, güzel bir yer yapmış. Bizim bunun üstüne böyle katıp daha da güzel bir yer haline getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Kümes yapmamız lazım.
Kümes yapmamız lazım.
Aa, doğru, çok iş var.
Koyun alacağız. Ya işler söyledikçe uzuyor.
Evet, evet.
Mesela az önce Filiz bahsetti. Biz bir röportaj için buradan 50 kilometre değil mi mesafe gittik. Röportajımızı yaptık, geldik. Yarın bir röportajın bir parçasını çekeceğiz. Pazartesi bir parçasını çekeceğiz.
Aa, çok güzel, çok aşamalı ama çok güzel bir röportaj geliyor.
Çarşamba başka bir parçasını çekeceğiz. Yani aslında biz de arkada boş durmuyoruz. Şimdi hikayelerden, Instagram'da hikayelerden görenler devamlı denize giriyorsunuz, hamakta sallanıyorsunuz <laughs> vesaire diyecek ama o öyle değil. Çocuklar devamlı denize giriyor ve hamakta sallanıyor.
Ceviz satacak kadar yok değil mi? Sevgi köyüne koyacak
Ceviz satacak kadar yok.
Yok.
kadar yok.
Yok ama
Bize kadar <laughs> ceviz.
önümüzdeki sene bol miktarda olmasını umut ediyorum cevizin.
Hadi bakalım inşallah.
Ceviz bu sene bize kadarmış dostlar. Seneye artık inşallah onu da paylaşacağız. Bademi ve zeytin yaprağını dediğim gibi ben satışa koyuyorum. Onun linkini de zaten video açıklamasında ve ilk yorumda üstte sabitleyerek size vereceğim. O zaman dostlar ufak ufak videonun sonuna gelip veda ederken kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz. Burada büyük bir aile olduk ve çok güzel şeyler yapmayı düşünüyoruz. Bu yapacağımız şeyleri görmek için lütfen bildirim zilini açın. Bildirim zilini açmayı unutmayın.
Aynı zamanda videolarımıza yorum da yaparsanız çok memnun oluruz. Yorumlarınızı okumaktan çok keyif alıyoruz. Aynı zamanda yorumlarınızla bize destek de olmuş oluyorsunuz.
Destek. Bu ara biraz yorumlara cevap vermekte geciktik çünkü taşınma süreçleri falan ama hepsini tek tek okuyoruz ve alttan cevap vermeye çalışıyoruz, devam ediyoruz.
Evet. Evet.
İnşallah yakın bir süreçte hepsini bitireceğiz çünkü çok önemli bizim için diyelim.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Diğer videolarımızda görüşürüz.
<laughs>